Evet sevgili arkadaşlar, birkaç birkaç yıl giydiğim yazlık ayakkabılarım deri, altı plastik, açık kahverengi renkte. Ben aynı renk makara, makas, iğne, iplik ve şu kestiğim taşlı parçalardan üzerine göre kestim ve şunları diktim arkadaşlar. Dört parça halinde. Nasıl mı diktim? Sivri uzun iğnem, e, cırtlı ayakkabılarım, delikleri de vardı hazır desenli gibi. Deliklerinden düğme diker gibi diktim arkadaşlar. Ayaklarımda bir rahatsızlık olduğu için ben açık ya da kapalı da olsa hep cırtlı giyiyorum arkadaşlar. Özellikle de açık yazlık ayakkabı giyiyorum. Hatta kışın bile. Bunu süslemek, yenileştirmek için ayakkabılarımı diktim. Köşesini de göstermek için size bıraktım. Bu bitmiş hali arkadaşlar. Nasıl olmuş? Bence güzel. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Siz de ayakkabılarınızı yenileyebilirsiniz. Benim kadar dikmenize de gerek yok aslında. İyi yapıştıran e, silikonlu makinalarla da yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka bir videoda buluşmak üzere.